Zira güneşimiz saatte yedi yüz bin kilometre gibi muazzam bir hızla gidiyor.
Hmm.
Çok muazzam bir hız.
Çok muazzam. <laughs> Ben kafam karıştı. Biri yedi yüz doksan beş diyor, biri sekiz yüz diyor, biri yedi yüz diyor.
Yok mu arttıran? sekiz yüz bin diyorlar.
Neyse.
Ve Solar Apex adı verilen bir yörüngede bu hareketini yapıyor.
Hmm.
Vega yıldızına doğru da hareket ettiği düşünülmekte. Yani güneşimiz gidip bir yere çarpacak.
Bir dakika, ne dedi?
Güneş gidip bir yere çarpacak.
Allah akıl fikir versin. Ben ne diyeyim yani?
Allah'ın karar bulacağı yer dediği, bunlar bir yere çarptıracak bunu. Ya Allah çarpacak diyemezdi değil mi? Bir şey gidip çarpacaksa bu da kendiliğinden bir <coughs> oluşumdur. Kendiliğinden oluşumların içinde yaratıcının parmağı, eli yoktur. Ateizme teşvik ediyor insanlara bak.
Hem de güneşin etrafında dönerken aynı zamanda güneş sistemi de beraber bir merkezin etrafında dönmesini unutmayalım.
Bir yere çarpacak diyor bak. Bir yere çarpacak diyor. Sonra diyor ki galaksinin içinde yörüngede yüzüyor. Ya sen neyle tespit ettin? Ya galaksinin içinde e, gayet kontrollü ve güvenli bir şekilde ilerleyen güneşin bu ilerleyişi bırakıp gidip bir Vega yıldızına, bir kara deliğe nasıl çarpacak bunlar? Nasıl yaşayacak yani? Bunu nereden tespit ettiniz?